Saadet Partisi İstanbul Milletvekili Birol Aydın Yozgat'ta basın mensuplarıyla bir araya gelerek Türkiye gündeminden ve son zamanlarda yaşanan olaylardan bahsetti.
Saadet Partisi milletvekilleri olarak bu yaz döneminde 81 vilayetimizin tamamını ziyaret ederek basın mensuplarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, esnafımızla, insanımızla bir araya gelip onları dinlemek, sorunlarımızı yerinde dinlemek ve bunları parlamentoya taşımak, gücümüz yettiği oranda bu sorunlara parmak basmak ve çözüm yollarını aramak için çalışma içerisindeyiz. Okullar açıldı. Bir öğrencinin kırtasiye masrafı 12 bin lira. 3 çocuğu olan bir ailenin bu maliyetin altından nasıl kalkacağı hususuna ilişkin iktidardaki arkadaşların, yöneticilerin hiçbir kaygısı, hiçbir cümlesi yok. Emeklilerin hali ortada. Emeklilerimizin ortalama maaşı 16-17 bin lira. Asgari ücret 22 bin lira. Kamuda çalışan işçimizin, memurumuzun ortalama maaşı 60 bin lira. Bununla insanlar geçiniyorlar, geçinmeye çalışıyorlar. İsrail zulmü karşısında sesini yükselten kitleler biz olmuş oluyoruz. İsrail'le ticareti devam ettiren onlar olmuş oluyorlar. Türkiye'mizin ilk yapılacak seçimlerde bugünkü Türkiye'nin siyasal iklimi ne olursa olsun bugünkü iktidarın gideceğini ve yerine ülkeyi, milleti, geniş halk kitlelerini düşünen, sadece bir avuç zümreyi, mutlu azınlığı değil, geniş kitleleri düşünen bir iktidarın geleceğini biliyor, inanıyor, bunu ifade ediyoruz.